Tartışmasız bu konudaki hassasiyetimi tartıya koyamazsın Sayın Topkara. Bakın bu konudaki hassasiyetimi, samimiyetimi tartacak kantar yok sizin elinizde. Hiç siyaset yapma rica ediyorum. Hiç bak sana bu tarz siyaset sana yakışmıyor. Rica ediyorum. Ne demek yani kim burada ayrımcılık yapabilir? Kim buna müsaade edebilir? Lütfen. Kamuoyuna mesaj vereceğim diye burada kendini yorma Sayın Topkara.
Başkanım, mesajı verenlere siz fırsat veriyorsunuz.
Ben fırsat vermiyorum, rahat ol. Bu ülkeyi benden fazla sevmiyorsun Sayın Topkara. Bu ülke milliyetçisiyiz biz. Lütfen, lütfen, lütfen böyle ucuz politikalar yapmayalım. Hayır ucuz politika, katılmıyorum. Bu ülkede ayrımcılığı reddediyoruz. Hepimiz kardeşiz. Burası barış kenti, kardeşlik kenti. Bin kere söylüyorum. Kim kimi ayırabilir? Kim kimi ötekileştirebilir? Buna müsaade edemeyiz. Rica ediyorum. Rica ediyorum. Siyaset yapma adına siz şehri germeyin.
Hayır.
Konuya geçelim lütfen. Ben şimdi rakamlarla vereceğim. Siz dediniz ki yardım yapmıyorsunuz, maddi sıkıntı yaşıyor. Daha önceki mecliste olan arkadaşlarımız bilir. Birer milyon lira yardım kararı almış meclis. Ve biz yönetime geldiğimizde şu anda rakamları hemen acil istetmedim ama hafızamda işimizi takip ediyoruz. Örneğin Toroslar Cemevi bizden 800 bin lira para aldı, 200 bin lira da herhalde bitti. Bitti mi? Şu anda ne kadar kaldı? Bir taksit kaldı. Ha. Demek ki 1 milyon lira ödenmiş ya da küçük bir cüzi 150 bin lira kalmış. Yenişehir Cemevi. Burada yöneticisi de var. Ne kadar? 1 milyon lira almış. Bizim dönemimizde yaklaşık %50'si duruyordu. Kalanını ödedik. Yani 500 bin TL olan kısmını. Yine aynı şekilde Mezitli Cemevi. Yine %50'sinden fazlası duruyordu. %60 civarındaki ödentisi yapılmamıştı. Bunları da ödedik. Ama Akdeniz Belediyesi bu saydı, bize tavsiyede bulundu, nasihatta bulundu cemevlerine merak ediyorum ne kadar yardımcı olmuş. Onu da söylemesini kendisinden talep ediyorum. Bakın arkadaşlar, konu bir ilçenin planları. Onun için daha dikkatli davranmak durumundayız. Kişisel bir mesele değil. Ancak burada ki herkes bizden planların bir an önce meclisten geçmesini bekliyor. İşler yürümüyor. Piyasada işler yürümüyor bu anlamda. Şimdi burada çekincelerimiz var.
Bir tartışma açmak için söylemiyorum. Konu 1/5000'lik planlar, sayın başkanlarım. Bu düzenlemelerden benim haberim yok. Özellikle buradaki yoğunluk artışları. Bakın bu çok önemli. Ama ben yine iyi niyetli davranacağım. Şimdi bir teklifle geleceğim. Çünkü konu Silifke olduğu için. Ben şu anda oylasam bu reddedilir. Silifke kaybeder. Silifke kaybeder. Sadık Başkan'ın yapacağı belediye binasında değiliz. Biz de ona yardımcı olalım. Güzel bir bina yapsın. Ama önerilerimizi getirelim Sayın Başkan. Şu şekilde yap, bu şekilde yap. Çünkü gelecek belki 50 yıl kullanılacak bir bina. Bir görselliği olsun, bir şehir estetiğine uygunluğu olsun. Bunları kendisine söyleme hakkımızdır. Kendisinin de iyi niyetli davrandığını çok net biliyorum. Çok net biliyorum. Daha önce de kendisiyle konuştum. Ben bunu komisyona tekrar iade edeceğim. Ancak özellikle yoğunluk artışları konusunda ortaklaşalım arkadaşlar. Sayısal çoğunluk. Bakın ben sayısal çoğunluk kullanmıyorum. Bunu da bir not alın. Şu anda oylama yapsam bu plan reddedilir. Bakın reddedilir. Burada derdimiz birbirimize ayar vermek, birbirimizin önüne engel olmak değil. Konu Silifke ise ben bu konuyu tekrar komisyonda görüşülmek üzere çekiyorum. Bunu oylarınıza sunuyorum. Ama söylediğim gibi
O ifadeler hoş değil başkanım.
hangisi?
Çoğunluk var oylamada, o ifadeler hoş değil.
Hoş olmayan ne? Burada açık açık bunu söylemek durumunda. Hoş olmayan ne? Hoş olmayan ne? Burada niyetimi ortaya koymaya çalışıyorum. Burada meselemiz siz kabul ettiniz, biz reddettik meselesi değil. Bir çözüm bulalım Sayın Topkara. Ya ben şimdi arkadaşlar farklı düşünenlerle inatlaşacağız diye en büyük sorunu daha da mı öteleyelim? Yani vatandaşın tepkisini mi alalım? Onu mu istiyoruz? Niye bundan rahatsız oluyorsunuz? Niye bundan rahatsız oluyorsunuz? Anlamıyorum yani.
Şimdi
Siz bu konuları bana aktarmamakla, gelip benim de fikrimi almamakla komisyondaki sayısal çoğunluğunuza güvenerek yaptınız.
hayır başkanım.
Yoksa gelip benim de fikrimi alırdınız. Ben onu söylemeye çalışıyorum.
Başkanım yalnız.
Konu Silifke olduğu için tekrar soruyorum. Tekrar bir müzakere edelim. Bizim de görüşümüz alınsın. Bakın tekrar söylüyorum. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu konulardan bir haber olarak bugün burada meclisi yönetiyorum. Hayır şimdi bakın.
Şimdi bir ilçenin planından bahsediliyor. Ve istenilen değişiklik Büyükşehir Belediye Başkanı'nı ilgilendiren bir konu. 1/5000'lik planlar. İlçe Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı, komisyon başkanı, gerekirse komisyon üyeleri oturup bir masa etrafında mesele belediye binasıdır, belediye pazar yeridir. Bunlar hepsi çözülecek konular. Şimdi siz feveran ediyorsunuz ama ben bir şeye işaret etme adına söylüyorum. Yoksa çoğunluk demokrasisini ben her zaman eleştiriyorum. Böyle bir zihniyetimiz yok. Bakın biz bu rüzgara kapılırsak burada karar çıkmaz. Burada ağız tadıyla bir karar da alamayız. Sen bana ben sana, sen bana ben sana. Onun için ben diyorum ki bunu tekrar çekelim komisyona. Hemen yarın buyurun gelin bir oturalım konuşalım. Komisyona getirin. İlk yapacağımız ikinci birleşimi, üçüncü birleşimi yapacağız. Bugün iki birleşimi yapmış oluyoruz. Birkaç gün sonra bunu getiririz ve buradan geçer. Hiç olmazsa ağzımızın tadıyla geçer. Oy birliğiyle geçer. Silifke ilçesini konuşuyoruz. Daha önce görüşülen ilgili komisyonlara iadesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Diğer madde yok diyorum. Değişiklikle yönetmenlikteki bir eksiğimizi tamamlamış olduk. Bu da refakatçi evleriyle ilgiliydi. Yeni bir düzenleme başlattık. Bir sosyal proje bu da. Sosyal Hizmet ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımızın bir projesi. Geniş bir coğrafya. Mersin 16.000 kilometre kare alan, Anamur'dan Çamlıyayla'ya, Anamur'dan Yenice Çukurbirlik sınırına kadar 320 kilometre kuş uçuşu sahilinin olduğu bir hinterland'dan bahsediyoruz. Ama yoğunluğumuz, nüfus yoğunluğumuz ve hizmet yoğunluğumuz merkezde. Hastaneler daha müştemilatı fazla olan, teşekkülü daha fazla olan hastaneler merkezde. Sağlık konusunda merkezin sunduğu imkanları nispeten ilçeler sunamıyorlar. Önemli hastaneler, üniversite hastanesi, şehir hastanesi gibi büyük hastanelerimiz merkezde ve örneğin Gülnar'dan, örneğin Mut'tan hastalanan vatandaşlarımız burada tedavi olurken yakınlarına bir eziyet oluyor. Nedir? Bunlar fakir yoksul insanlar gelip burada barınacak yer bulamıyorlar. Annesi hastanede yatıyor, kız kardeşi hastanede yatıyor.
Refakatçisi o da alamıyor. O kadar ekonomisi yok. Nerede kalacak? Bir yakını varsa 3 gün onun yükünü çekebilir. Ama uzun süre kalamıyorlar. Bunu hayata geçirdik. Çalışmaları bitirdik bu yönetmelikle. Şimdi şartları şöyle hemen kısaca sıralayayım. Daha sonra zaten bu duyuru daha geniş bir şekilde daire başkanlığımız tarafından vatandaşlarımızla paylaşacaklar. Merkez ilçenin kırsal mahalleleriyle 9 ilçede yaşayan ve Mersin'deki üniversite, kamu hastanelerinde yatılı ve ayakta tedavi için gelen hasta, hasta yakınları ve refakatçiler yararlanacak. 18 yaşından küçük hastanın en fazla 2 refakatçisi, 18 yaşından büyük hastanın 1 refakatçisi bu hizmetlerimizden yararlanıyor. Şehit ve gazi yakınlarına öncelik tanıyacağız. Her tedavi döneminde yararlanma süresi 30 gün olacak. Yani bir ay biz burada o hasta yakınını konuk edeceğiz. Kanser tedavisi gören hastalar için de 45 güne kadar bu süreyi uzatma imkanımız daha ekstrem durumlarda arkadaşlarımızın değerlendirmesiyle de bu süreyi uzatabiliriz. Biz bu hizmeti otellerimizden hizmet almak suretiyle yapacağız. Pandemi dolayısıyla çok da sıkıntı yaşadılar. Hiç olmazsa biz de yaralarına merhem olmuş olabiliriz bu uygulamalarla. Hem otel esnafı kazanacak hem de hasta yakınları artık sefil olmayacaklar. Çok teşekkür ediyorum komisyonda emeğe geçen arkadaşlarımıza. Bir bize talep geldi. Minibüsçü esnafı, halk otobüsü esnafı, servis esnafı, taksi esnafı, bütün T, M, H, S, C plakalı toplam 5415 araç var. Bunların bize ödeyecekleri vize ücretleri var 2021 yılına ait. Biz şöyle bir uygulama yapalım istedik. Bu ödentilerden indirim yapalım. S plakalılar, yani servisler, ama bunların okul servisi olanlar en mağdur olanlar. Bunlar hiç iş yapamadı. Bu vizelerden hiç para almamazlık yapamıyoruz. Silemiyoruz, terkini yapamıyoruz. Bir en azından izdeğer almamız lazım. Bunlardan %90 iskonto yapalım, indirim yapalım. %10'luk kısmını alalım diyoruz. Diğer T, M, H, C olmak üzere, bunlar farklı araçlar. Onlardan da %45 indirime gidelim. Bunu komisyona sevk edeceğiz zaten. Orada da değerlendirilecek. Bir diğer husus da Toplu taşıma araçlarında trafikte olma yaşı ve bunların toplu taşıma aracı olarak, yani bu plakalara sahip T, M ve diğerleri bu şekliyle devrinde belirli bir yıl sınırı vardı. 10 yıl içerisinde bunun alım satımı yapılabiliyordu. 10 yıl geçtiği zaman yapılamıyordu. Ya da 12 yaşına kadar bu araçlar toplu taşımada kullanılabiliyordu. Biz bunun her ikisini de pandeminin getirdiği, bunların komplikasyonları yarattığı ekonomik sorunlar, travmalar, bunları da göz önüne alarak her ikisini de hem devir işlemlerindeki süreyi hem de toplu taşımada kullanım yaşını 15'e çıkarttık. Böyle bir teklifle geliyoruz komisyona. Diğer belediyelerle de değerlendirme yaptık. Şartları inceledik. Kendi koşullarımızı idare olarak göz önüne aldık. Bu şekilde bir teklifle idarenin teklifi olarak Plan ve Bütçe ve Ulaşım Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Diğer maddeyi okutuyorum. Evet, az önce bahsettiğim konu yaş meselesi devirlerde ve kullanımda. Bunu da yine plan ve bütçe ayrı ayrı iki teklif olarak ve Ulaşım Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Diğer maddeyi okutuyorum. Evet, bu konuda hal esnafını ilgilendiren bir konu. Teminat alma zorunluluğumuz var ama bunu seyyanen değil de her sebze halinin kira koşullarına göre bir düzenleme getirmenin daha adaletli olacağı varsayımıyla bazı düzenlemeler yapmak istiyoruz. Bunu da komisyonun takdirine sunacağız. Efendim? Tabii. Halden anlamak lazım. Biz de halden anlıyoruz. Halden anlıyoruz. Konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.